Evet sen de polis gibisin ama çıplak bir polis gibisin Çisil. Keşke giyinip gelseydin Çisil. Bir de böyle yapıyorsun. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bilişim suçlarından komiser Naci ben.
Buyurun komiserim.
Bak bakalım şu IP adresine. Hangi masadan geliyor? Tamam çocuklar, girdim ben, olay mahallindeyim.
Hayırdır? Mevzu nedir komiserim?
Öğrenirsin birazdan birader, öğrenirsin.
37 numara komiserim.
Hangisi 37 numara?
Orada.
Bu... Lan! Çiçek tut şunu! Gel buraya, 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 buraya.
Abi ben bir şey yapmadım ki ya.
Bir şey yapmadıysan ne kaçıyorsun çakal?
Seni pis sapık seni!
Abla vurma, niye vuruyorsun ya?
Sus, cevap verme ablana. Ulan çakal! Senin kırmızı noktalı internet siteleriyle ne işin var? Senin yaşın ne, başın kaç? Konuş!
Abi yok öyle bir şey ya.
Konuşma! O Şile'deki kabinlere gizli gizli kameraları yerleştirmişsiniz. Milleti çekip böyle sitelerde yayınlıyorsunuz değil mi sapıklar?
Ya abla öyle yok öyle bir şey. Kamera mamara yerleştirmedim ben ya. Zaten ben öyle çalışmıyorum abi.
Abi. Biçimsiz! He? Madem senin tarzın ne? Yengenin de görüntüleri var mıydı orada? Yengenin de görüntüleri yayınlandı mı orada?
Abi ya.
Cevap ver.
Var mı lan benim görüntülerimde? Doğru söyle. Vallahi bak Neco abin seni döver. Ben de böyle karnına karnına yumrukla girişirim senin.
Bir de dişini mişini kırarım zaten tipsizsin.
Abi bilmiyorum abi ya. Ben var olan videoları sitelere koyuyorum. Zaten bir de biliyorsunuz bu aralar sürekli kapatıyorlar falan siteleri.
Canı sıkkın senin de tabii değil mi? Ha, rakamlar düştü mü? Borsa düştü mü bu aralar?
Abi yani ben öyle görüntülerle kamera yerleştirmeyle falan işim olmaz abi benim. Yanlış şeyler abi bunlar.
Madem yanlışı doğruyu biliyorsun. O plajdaki kabinlerin içindeki kamera görüntülerinin senin internet sitelerinde ne işi var?
Ha abi bir kadın bana yolladı onu maille abi. Ondan sonra ben de onu yayınladım. Yayınla dedi bana.
Adı ne lan kadının?
Adı yok.
Adı yok diye kadın ismi mi olur? Köpek ismi mi bu? Kadın adı ne?
Yok yani adını bilmiyorum abi. Kendisi bana işte şey yaptı. İlkten telefonla konuştuk. Fake hesaptan yolladı videoyu abi. Yayınladım. Görüşürüz abi. Öyle hallettik abi.
Gel buraya gel, çakala bak. Buraya gel. Nereye gidiyorsun sen?
Abi yapma ya.
Sizin ananız dananız yok mu? Abin de mi yok senin?
Abi vurma ya.
Senin abini bulup dövmek zaten lazım.
Abi yapma ya.
Al bunu çıplak komiserim.
Bir şey yapmadım ki.
Gel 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 gel. Gel diyorum ya. 40 yılın başında bir şey istiyoruz. Dur şurada dur.
Demir, hadi gidelim buradan, biri görecek.
Allah Allah görsün ne olacak? Kıllandım adamdan. Bir kere bir dinlesen ölür müsün ya?
Ne yapıyoruz biz burada?
Oha. Kamil seks sitelerine bakıyor. Cacıkçı çıktı.
Bakayım.
Bakma sen niye bakıyorsun ya? Bakma. Neci o?
Neco orada mı?
Çıplak.
Ne alaka?
Bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Kabin görüntüleri mi onlar?
Suçüstü yapalım.